Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle otuz sekiz beden kiloş etek kesip dikeceğiz arkadaşlar. Benim şöyle kırmızı çok güzel bir kumaşım var ve elli santim boyunda bir kiloş etek yapacağım. Ee, belimiz yetmiş iki santim. yetmiş iki bölü üç yapıyoruz arkadaşlar ve eşittir yirmi dört çıkıyor. Eksi bir yapıyoruz, yirmi üç santim. yirmi üç santimden belimizin yerini bulacağız arkadaşlar. Kumaşımızı ikiye katladık. Burası merkez noktamız bir. Merkez noktasından aşağıya şu kenardan bir santim dikiş payı bırakalım öncelikle. Bir santim dikiş payından sonra işlemimizi yapmaya başlayalım. Evet, şöyle çiziyorum dikiş payımızı. Kumaş kenarından bıraktık. Evet, burası merkez noktası bir diyoruz ve e, belimizi üçe böldük. Eksi bir yaparak e, belimizi bulduk ve yirmi üç noktasından buradan bir işaret alıyorum. Mezromu bir noktasından tutuyorum. yirmi üçü işaretini almaya devam ediyorum ve bu kenarda kumaş katı olan kenarımızdan da yirmi üç santimimi işaretliyorum. Aralara bir iki işaret daha alıyorum ve belimizin yerini buluyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi şu şekilde belimizin yerini bulduk. Ve eteğimizin belini çiziyorum. otuz sekiz beden kloş etek. Bu yandan bir fermuar takacağız ve kemer yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi eteğimizin belini bulduk ve şöyle sağlamasını yapmak için eteğimin belini ölçüyorum. Evet. Evet arkadaşlar, eteğimizin beli tamam. Şimdi buradan etek boyumuzu alıyoruz. yirmi üç. Şuradan şu kenar, kısa kenardan benim kumaşımın etek boyu ne kadar veriyorsa ben o kadar yapacağım. Yani bana şöyle bir elli santimlik boy lazım. elli santimden işaretliyorum. Bakın şu şekilde belimizden elli santim işaretliyoruz. Bunu merkez noktasından da yapabiliriz arkadaşlar. Etek boyu elli, yirmi üç santimde, e, yukarı boyumuz yetmiş üçten şöyle merkez noktasından işaretleyebiliriz. Merkez noktasından alalım işaretimizi. Şu şekilde yetmiş üç.
yetmiş üç olarak bakın şu şekilde devam ediyoruz. Merkez noktasına yerleştiriyorum ve yetmiş üçten çiziyorum. Etek boyumuzu çiziyoruz ve eteğimizi keseceğiz arkadaşlar. Evet. Şöyle bir ağırlık koyuyorum kaymasın keserken diye. Etek ucuna bir santim pay vererek eteğimi kesiyorum. Şuradan belime de bir santim pay veriyorum, dikiş payı. Belimi de kesiyorum. Her kenardan birer santim dikiş payı vererek eteğimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kloş eteğimiz kesildi. Şu şekilde. otuz sekiz beden elli santim boyunda kloş eteğimiz hazır. Şimdi hemen kalan parçadan kemerim için parça keseceğim. Kemerim için şöyle bir on santim, on bir santim kesmeyi düşünüyorum. Ee, şöyle on santim işaret alalım. on santimden burayı kesiyorum. Boylu boyunca çiziyorum. Ve kemerim için tela yapıştıracağım. Evet, kemerimizi keselim. Hemen telamızı yapıştıralım. Evet arkadaşlar, kemerimizi de kestik. Telalayıp işleme devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eteğimizin kemerini telaladık ve şimdi öncelikle kemerimizi iğneleyerek dikeceğiz arkadaşlar. Bakın şu şekilde buraya iğneleyeceğiz. Eteğimizin beline kemerimizi takacağız. Evet. Bu şekilde iğneliyorum. Kemerimizi bu şekilde buraya iğneleyeceğiz ve boydan boya iğneledikten sonra dikime geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kemerimizi iğneledik. Makinamızın başına geçtik ve bu şekilde kemerimizi takıyoruz. Bir santimden dikiş payı almıştık. Şimdi kemerimi eteğimin beline monte ediyorum. İğnelerimizi dik taktığımız için makinamız rahatlıkla üstünden geçecektir. Şimdi gördüğünüz gibi kemerimizi diktik. Ee, şimdi ben ütüye gidiyorum ve şu dikişleri yukarı doğru ütüleyerek ütümü yapıyorum. Kemerimi de şu şekilde kırarak ütüleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra gelip fermuarımızı dikeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dikiş paylarımızı yukarı doğru ütüledik. Kemerimizi ortasından kırdık ve şimdi kemerimizin fazlasını kesiyorum ve bir çıt alıyorum buraya. Diğer taraftan da aynı şekilde fazlasını kesiyorum. Çıtımızı alıyoruz. Makinamıza fermuar ayağımızı taktık, yani yarım ayağımızı. Şimdi gizli fermuar dikeceğiz arkadaşlar eteğimize. Fermuarımız gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle fermuarımı açıyorum.
Eteğimi alıyorum. Fermuarımın stoperini, burası stoperdir arkadaşlar. Şu şekilde kemerimin ortasından biraz bir santim aşağıya indirerek bu şekilde eteğimin fermuarını dikeceğim arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi biraz daha şöyle çekelim. Daha net gözüksün. Evet. Şimdi bakın. Fermuarımın dibinden başlıyorum dikmeye. Fermuarımızı dikerken burayı elimizle açıyoruz. Tam dibinden dikilmesi için. Fermuarımı burada bitiriyorum. Fermuarımı kapatıp bakıyorum herhangi bir sıkıntı var mı diye, yok. Şimdi kemerimin olduğu yere bir çıt işareti atıyorum. Ve hemen çeviriyorum. Eteğimizin boyunu tutuyoruz arkadaşlar. Fermuarımızı dikmeye nereden başlayacağımıza şu şekilde bakıyorum. Oraya da bir çıt atıyorum. Ya da sabunla da çizebiliriz. Sabunumla şöyle hemen işaretini alıyorum. Fermuarımın başlangıç yerine de çıtımı atıyorum. Fermuarımızı açıyoruz. Ve bu tarafı da dikmeye başlıyorum. Fermuarımın çıtını başlangıç işaretime denk getiriyorum. Kaydırmadan makinenin altına veriyorum. Ve başlangıcımı tam yerinden yapıyorum. Ve kemerimizin geleceği yeri şöyle denk getiriyoruz, tutuyoruz. Ve fermuarımızı ikinci tarafını dikiyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi fermuarımızı diktik, gizli fermuarımızı kapatıyoruz. Şöyle bir bakıyoruz, tam denk gelmiş. Evet. Şimdi fermuarımızı, kemerimizi şu şekilde çeviriyoruz ve böyle hemen bir dikiş atıyoruz buradan. Ama öncelikle ben overlockla burayı temizledikten sonra bu işlemi yapacağım arkadaşlar. Overlockla temizledik kemerimizi. Şimdi e, fermuarımın ucunu bu şekilde çeviriyorum ve buradan şu şekilde burayı kapatıyorum arkadaşlar. Eğer siz astarlı bir etek dikmek isterseniz astarı bu kemerin ucuna dikmeniz gerekiyor. Benim kumaşım kalın olduğu için astara gerek yok arkadaşlar. Evet, şu ucu da böyle aynı şekilde fermuarımızı çeviriyoruz. Aldığımız çıt vardı ya arkadaşlar, çıttan kemerimizi çevirip bu şekilde kapatıyoruz. Şimdi fazlalıkları kesiyoruz, köşeyi alıyoruz ve bu şekilde burayı çeviriyorum arkadaşlar. Aynı şekilde burayı da yapıyorum. Kemerimizi çeviriyoruz ve fermuarımızı kapatıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şuradan eteğimizin dikişini yapacağız. Bunun için de ben şuradan başlayıp biraz diktikten sonra fermuarın dibinden başlıyorum. Biraz diktikten sonra ayak değiştirip devam edeceğim. Şu fermuarın hemen dibinden olması için fermuar ayağımda dikmeye başlayacağım. Bu ayakla da devam edebilirim. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, eteğimizin e, fermuar altı dikişini de yaptık. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok güzel bir dikiş oldu. Şimdi e, fermuar ayağını değiştiriyorum. Normal ayakla kemerimizi dikiyoruz. Ve etek ucunu dikip eteğimi bitiriyorum arkadaşlar. Kemerimin dibinden şuradan dikiş atacağım. Ve e, arkadan da burayı tutacak, tutması gerekiyor. Şu şekilde buradan dikeceğim. Eteğimin altında şu şekilde incecik kıvırıp eteğimi bitireceğim arkadaşlar. Bitmiş haliyle görüşmek üzere.